Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle'nin anlattığı bir alim kimse var. İlim sahibi. Böyle Allah ona ayetlerini vermiş. Okuyor adam ayetlerini. Her o ayeti okuduğunda Ya Rabbi aman ha bizim akıbetimizi bununkine benzetme. Çünkü hani biraz öğrenmişsin ayetleri falan, sanıyorsun ki bir yerleri geçmişizdir herhalde. Cenab-ı Hak sana ayette alimin zirvesi olan bir adam gösteriyor. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذ۪ي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. Kendisine ayetlerimizi verdiğimiz kişiyi anlat onlara. O nasıl bir adam ki Allah ona ayetlerimizi verdik diyor. Ne kadar öğretmiş ona. Böyle bir zat, böyle bir kimse. Ne oldu? فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Ayetlerimizden sıyrıldı. Böyle ceketini çıkarır gibi. Yılanın derisinden sıyrılması gibi. فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Belli kolay olmamış. Çünkü insilah kolay bir çözülme, kolay bir ayrılma değil. Hayvanın derisini kolay mı yüzüyorsunuz? Bayağı zorlu bir şeydir. Bu da böyle sanki kendisiyle bütünleşmiş gibi olan o Allah'ın ayetleriyle etle neydi? Etle kemik. Bir de tırnaklısı vardı bunun. Bir şeyle tırnak yani iç içe. Ha? Neyle tırnak? Etle tırnak, evet. Etle tırnak olmuşken ayrılmaya çalışmak gibi. İnselaha kolay bir şey değil. Ama fenselaha minha feetba'ahu şeytan. O Allah'ın ayetlerinden sıyrılınca şeytan onun peşine düşürdü. Allah'ın ayetleri bize peygamberler üzerinden müjdeyi getirdi. Rusulen mubeşşirina. Cenab-ı Hak peygamberlerin misyonunu anlatırken dedi ki müjdeleyici elçiler. Rusulen mubeşşirina. Müjdeyi aldın aldın, baş tacı ettin, sahiplendin, güzel. Sırtını döndünse rusulen mubeşşirina ve munzirina. Bu kez uyarıcılar. Şimdi müjde gelmiş, sonsuzluğu Cenab-ı Hak kulunun önüne sermiş. Buna davet etmiş, buna çağırmış ve ben buna gücüm yetiyor, bak nasıl yaratmışım diye yaratarak bunu kanıtlamış. Yaratarak bunu kanıtlamış. Şimdilerde ateistler diyorlar ki madem Allah bizi bir yerde yaratıp sınayacaktı, Yani bu kadar galaksiye ne lüzum vardı? Bu kadar nebulalara ne lüzum vardı? Bu kadar görünen evrenin bile sınırı bilmem kaç milyar ışık yılına dayanıyor. Yani bu kadar sizin dediğinizi bununla şey demiyorum diyor. Örtüştüremiyorum diyor. O yüzden diyor evrende ihmal edilebilir bir galakside milyarlarca yıldızdan biri olan güneş yıldızının dibinde ihmal edilebilir bir küçüklükteki bir kara parçasının yerküre üzerinde ya basit bir şey yaşıyoruz. Şunu abartıp da yok bilmem ne yapıyoruz. Şöyle oluyor böyle oluyor. Din min bir şeyler yapıyorsunuz diyor. Ya gözünüzü bir açın bakın diyor. Bunun bize davet ettiği şey gözümüzü açıp bakınca çok büyük bir kütle görünce kendimizi de mini minnak hissedince anlamsızlaştıracağız kendi varlığımızı. Biz hiçbir şeye yaramayız, bizden hiçbir şey olmaz, hiçbir şeyiz diyeceğiz, ehemmiyetsiziz diyeceğiz ve sorumsuz yaşayacağız yani. Öyle yaşadığın gibi ölürsün yani, bu kadar. Her defasında davet ettiği şey in hiye illa hayatuna dünya. Hepsi bundan ibaret, buradan bir şey çıkmaz. Peki bir de şöyle düşün. Allah Azze ve Celle öyle yaratmış, aya kadar bir yerden de tavan kurmuş, geçemiyoruz üstünü, göremiyoruz da. Böyle sınırlı bir alandayız. Aynı bugünkü gibi vahiy göndermiş. Vahiyde de diyor ki size sonsuz gelecek hazırladım, cennetlerim var, ne isterseniz var, sonsuz sonsuz diyor. O zaman demez miydik? Ya bu Cenab-ı Hak yaratmada sınırı yok, zorluk değmiyor. Yani şu kadarını yaratmak için biraz yoruluyor da hani biraz da şunu yaratmış, biraz bayağı yorulmuş kalmış diyelim. Diyorsunuz ki innema emruhu iza arada şey'en, onun bir şey istediğinde sadece emri kun ol feyekun oluveriyor. Madem böyle yaratmada sınırsız gücü kudreti olan bir yaratıcı yaratsaydı böyle geniş geniş gösterseydi. Şimdi şuracıkta kibrit kutusu kadar bir yerdeyiz, bize sonsuzluk vaat ediyor. Böyle yaratsaydı ucunu bucağını göremeseydik, gerçekten ya yaratmış deseydik. Şimdi işte öyle. O yüzden kaldır başını göğe bak diyor. فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ. Sonra tekrar başını kaldır. Bak! يَنْقَلِبْ اِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ. Çaresiz, yorgun ve ılgın bir halde bakışlarını geri döndürmek zorunda kalırsın. Bir sınır, bir şey bulamazsın yaratmasında Cenab-ı Hakk'ın.
Böyle yaratarak gücünü, azametini ve sonsuzluğu bize kanıtlamış olmasın? Bu çok anlamlı. Ne zaman çok anlamlı? Bizim bunu keşfedebildiğimizi gördüğümüzde çok anlamlı. Biz bunu keşfedebiliyoruz. Hayvanlar ne kadar geniş bir yerde olduklarını bilmiyorlar. Uzay araştırmaları da yapmıyorlar. Güneşe, aya, yıldızlara bakmıyorlar. Böyle bir yetenekleri yok. Ama bizde öyle bir bilgi tüketimi var ki kısa sürede ay etrafını hallettik, güneş vesaire oralara uzandık. Diğer galaksiler şimdi uzayda tarıyoruz. Her tarafın kaydını çıkarıyoruz. Hesabını yapıyoruz. Şu kadarcık çocuk sana A4'ün üzerine güneş sistemini çizer. Sorduğunda bu ne? Bak abi der, bu güneş, bu da bizim gezegenimiz, bu da diğer, bu da diğeri, bu da Venüs, bu da Merkür, işte neyse sıralı. Ya sen şu kadarcık bir çocuksun ya. Bunu nasıl hafsalana sığdırabildin? Ha, demek ki biz bunları tüketiyoruz. Evet, oraya gidip cebimize doldurmuyoruz. Ama bilgisini tüketiyoruz. Kaç tane var civarımızdakiler, hepsinin adını koyuyoruz. Bulduğumuza ad koyuyoruz. Yeni yeni isimler tüketiyoruz. Dolayısıyla biz mini minnacık bir yerde, sen benim böyle küçük bedenime bakma, ben o senin gördüğün korkunç derinlikteki fezayı kağıdın üzerine düşürebiliyorum. Hesabımın içerisine girdirebiliyorum. Bununla benim aramda bir ilişki var. Yaratan bu engin, muazzam uzayı görebilmemi derinlemesine, bir de ucunu bucağını bulamayarak da çaresizce kalmamı istemiş. Bak ben nasıl yaratıyorum diye göstermiş.